Porno ile keşfediyor kendini.
Hı hı.
Yani sıkıntı burada başlıyor. Senin ilk keşfettiğin yer internet sitesine girip Pornhub'a girip oradan bir porno olmamalı yani. Senin keşfettiğin yer bir eğitim olmalı ki sen gerçekten sağlıklı bir şey e, yürütebil yani. Porno sitesine girip herhangi bir pornoya tıklayıp orada gördüğünü sen ilk şey olarak algılıyorsun. Hepimiz için böyleydi yani bu. Bu çok sıkıntı yani.
Ama yani şöyle, bunun karşısında şu an herhangi bir devletin vereceği eğitimin sen erkek merkezli olmayacağına inanıyor musun? Mesela.
Yani bilmiyorum açıkçası da.
İşte ben yani mesela atıyorum bir Pornhub'a girdiğinde bile çocuk orada şeyi görebilir. Atıyorum eşcinsel ilişkiyi görebilir, L G B T ilişkileri görebilir falan filan. Yani çeşitliliği daha fazla olabilir. Sağlıklı olacak demiyorum ki bence, bilmiyorum yani açıkçası bu konuda yorum yapamam. Ama en azından tek merkezli olmayacak ve erkek merkezli olmayacak.
Yani belki işte Norveç'te, Danimarka'da, Finlandiya'da, İsviçre'de falan belki vardır. Ama bilmiyorum yani.
Ben de bilmiyorum.